Emre Özdemir Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni tasarladığımız yepyeni galerimle karşınızdayım. Evet, evimizde yeni güne bismillah dedik. Bu arada oyunda hafif optimizasyon sorunları devam ediyor. O yüzden bazı hani benle alakalı olmayan kasıntılar olabiliyor arkadaşlar. Şimdi ofise geçiyorum. Ofisin yeni halini göstereceğim size. Çok güzel olduğunu düşünüyorum ben. Hazır mısınız? Bak şimdi şuna bir bak. Özdemir Oto fıstık gibi bir şey oldu. Böyle bir dükkan gördünüz mü hayatınızda? Şöyle ofisimizi de açsam mı? Yok, şu an kapalı dursun. Arabaları zaten satışa koymadım henüz. Gördüğünüz gibi Özdemir Oto'yu bu şekilde bir şey yaptık arkadaşlar. İlk videoda çünkü çok vaktimi alacağını düşündüğüm için tam yapamamıştım. Çok da bilmiyordum. Bu şekilde bir şey tasarladım. Hatalar var. Hala şuraları falan dolduramadım ama güzel bir şeyler yapacağım. Gördüğünüz gibi burada araçlarımız var. Burada bu Mercedes miydi? Evet, Mercedes'imiz var burada. Burada şeyimiz var. Mustang'imiz var. Burada dönüyor bunlar. İçeriye girelim, öyle tanıtayım size. Burada diğer arabalarımız var. Gördüğünüz gibi satılık. Burası böyle gördüğünüz gibi çok şık oldu. Buradan içeri giriyoruz. İki tane çiçek var. Kapıyı şöyle açtığım zaman şu şekilde tatlış. Buraları henüz dolduramadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bak burada bir arabamız var ama şuralara koltuk falan koyacağım falan, bir şeyler yapacağım buraya. Daha düşünemedim. Güzel bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Şöyle buraya bir üst kat yaptım. Buradan merdivenden yukarı çıkıyorsunuz. Şöyle çıktığınız zaman evet, burada sizi bir koltuklar karşılıyor. Masa var. Sonra burada böyle arabalar koyacağım yer var. Bu arabaları buraya nasıl çıkartacağım onu da bilmiyorum. Burada çiçekler var. Şurada bir tahta var. Bu şekilde yaptım bu üst katı da. Bu şekilde gözüküyor. Şurada bir terasımız var. Balkonumuz var. Buraya çıkıyorsunuz. Çayınızı kahvenizi içiyorsunuz arabaları alırken. Umarım öyle özellikler de gelir yani. Mesela müşterilerimiz geldiğinde burada otursunlar, beklesinler. Burada çay kahve içsinler falan. Çok güzel olur. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bence çok tatlı oldu. Siz de eğer güzel olduğunu düşünüyorsanız yorumlara yazın. Ayrıyeten yapmamı istediğiniz ofiste şeyler varsa onları da yorumlara yazın. Ben ona göre bir şeyler yapacağım. Şimdi bu arabamız M3. Bu burada dönüyor. Şimdi benim bugünkü hedeflerimden birisi saat 5'teki açık arttırmada güzel bir araba, yeni bir araba çıkartmak. Çünkü bayağıdır bir bölümde yeni bir arabayı çıkartamadım. O yüzden yeni bir arabaya ihtiyacım var. Şu arabaları biz bir ilana koyalım bence. Ondan sonra çıkarttırmaya falan gidelim. Şimdi web sayfası. Hiçbir arabam satışta değil şu an. Bunları şöyle direkt fiyatını koyalım. 20.000 yazmış, almışız buna. Buna diyelim ki 50.000. Tamam. BMW bak bu arada optimizasyon sorunu devam ediyor oyunda. Normalde oyunun ilk zamanlarında 500-600 FPS alıyordum. Şu anda FPS 100'e kadar düştü ama benim bilgisayarımla alakalı değil. 53.000 demişiz. Buna da 100.000 diyelim. Bu ne? Bu 40.000. Buna da 70.000 diyelim. Hızlısından şöyle koyayım ben bunları ilana. 30.000, 70.000 olsun bu da. Bu ne? Bunu da 30.000 almışım. Bunu da 70.000'e koy. Hangi arabaları sattığım hakkında hiç fikrim yok bu arada. 250.000 almışım. Bu da 500.000'e gider. Tamam. Bu ne? Bunu da 85.000 almışız. 150.000'e gider bu da diyelim. Tamam. Bütün aracımız satışta. Ofisi bu arada artık şuradan açıyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir şey var. Buna bastığınız zaman ofis açık hale geliyor. Burada Kazım canı yine temizledi. Bu sefer senin işin çok zor Kazım'cım. Çünkü kocaman bu ofisimiz oldu ve buranın temizliği gerçekten çok zor birader. Aha, yeni bir müşterimiz geldi. Hoş geldiniz. Merhabalar. Ofise doğru ilerliyor. Buyurun içeriye. Buyurun, sizi bekliyoruz. Tabii ki de hoş geldiniz. Bir kolonya ver abine Kazım. Bir kolonya ver abine. Aracımız bu şekilde. Arabayı biraz temizlemek gerekiyor sanki. Bu araba pislenmiş biraz. Abi artık duracak mısın? Bir duracak mısın artık? Dur artık. Heh.
Merhabalar abicim. Ne kadar istiyorsun? M3'e güzel para ver bu arada. 75 bin veririm diyor. Fiyat 53 bin. Abi ben sana bunu 85 bine verirsem alır mısın? 85 bine alırsın gibi geliyor bence. Evet aldı. Hayırlı uğurlu olsun. İlk aracımız şu anda satıldı. Diğer arabalara bakalım. Hoş geldiniz. Merhaba ablacım. Yoto'ya gelmiş. Tamam, 70 bin lira istiyorum buna. Ne kadar veriyorsun? 46 bin. Abla çok ya. Çok çok az verdin. Çok az. Abi merhaba, hoş geldin. Sen neye? Audi'ye gelmiş. 70 bin lira istiyorum. Evet. 30 bini almışım. Düşünüyorum. 39 bin. Abi sen buna 50 bin verir misin? 50 bin al git. Bence eder fiyatı bu zaten. Çok fazlaya satamıyoruz. Abi satmıyorum. 50 binden aşağı satmam bu arabayı. Maalesef, kusura bakma. Evet merhabalar, hoş geldiniz. 70 bin lira istiyorum aracıma. Evet, ne kadar almışım? 30 bin liraya. Niye 39 bin teklif ediyor bunlar sürekli? Pazarlıkla ben sana o zaman bunu 45 bine vereyim. 45 bine al git, hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim, güle güle. Evet şu arabayı bu arada satmam lazım. Güzel bir fiyata 500 bin lira istiyorum buna. Evet ne kadar? 395 bin veriyor. 250 ona almışız. 450 bine alırsın abi bence sen. Bak oyun dondu, gördünüz mü? Benimle alakalı değil arkadaşlar. Oyunda bu optimizasyon sorunu var şu an. 450 bin Turkish lirasına hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan kardeşim. Ablacığım hoş geldin. 5 milyon 385 bin param var. 70 bin istiyorum. Evet. 40 bine verir misin? Tamam, bunların eder fiyatı zaten bu kadar. Sana da bunu 46 bine vereyim. Alırsın abla, 6 bin liradan zarar gelmez. Hayırlı uğurlu olsun. Ablacığım sen de hoş geldin. Diğer arabalar için geliyorum arkadaşlar, bekleyin. 70 bin evet. 43 bine verir misin? Alış fiyatı 40 bin. Yok vermem. Güle güle ablacığım. Evet Mustang, Mercedes. Geliyorum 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 geliyorum. Merhabalar ablacığım, hoş geldiniz. Evet araca ne kadar istiyorum? 150 bin istiyorum. 116 bine verir misin? Evet güzel bir fiyat. Ben sana bunu 130'a veririm. Sen de alırsın bence. Bu arabanın ne der fiyatı bu kadar. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle. Ablacığım hoş geldin. Mustang'e ne kadar istiyorum? 50 bin mi istiyorum Mustang'e niye ben bu kadar az istiyorum ya? 40, alış fiyatı 20 bin, 43 bin. Ben bunu aza koymuşum sanki biraz. Bu biraz az oldu. Az oldu, buna gerek yok. Abicim hoş geldin. Ofisin içinde kalmışsın, dışına gel ya. Aracımızın hasarı yok. Bizde hasarlı araç olmaz. 47 bin. 55 bine alırsın. Al git 55'e. 55'e hayırlı uğurlu olsun, güle güle. Şu Mustang'in fiyatını değiştirmem lazım bu arada. Bu araba çok ucuza gidecek çünkü. Olmasın, öyle olmasın. Satıştan kaldır. Bunu 80 bin yazalım bunu. Bence eder fiyatı bu ya. Bana öyle geliyor yani şu an. Oğlum araba çok güzel bu arada Mustang ya. Şimdi saat 5'te açık arttırma var. Saat 2. Biz biraz oyalanalım. O arada şeye gidelim. Oyunda farklı değişiklikler var mı? Onlara bir bakalım. Red Bar'da falan acaba bir değişiklik var mı? Onları merak ediyorum. Evet Red Bar yine her zaman olduğu gibi. Değişiklik yok tasarımında. Etrafta da bir değişiklik yok. Tamam. Ne var? Burada bir şey yapabiliyoruz mu? Yok. Bu adamla konuşabiliyoruz kara borsa. Tamam, bunda bir şey yok. Bunlar burada. Alkol alınıyor. Burada alkol alabiliyorsun. Tamam. Kumar oynanıyor. Evet oynayalım. Oynayalım. Hemen bahis aç. 20 bin liradan hadi bakalım. 6, 16, 16'da sanki bir kalmam gerekiyor gibi geldi bana. Kalmam gerekiyor. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Bir daha. Bir daha. 15. Kart. Kal. Ya nasıl berabere ya? Kazanmam lazımdı benim bunu. Dur 20 bin yap. Başlat. 6. Evet 11. Kart. 18. Kal. Kazandım. Kazandım. Yes! İşte böyle. İşte böyle. Bir 20 daha. Hadi gel bakalım. Hadi gel. Tımbık. 5. Kart.
Ama olmaz ki böyle ya. Benim paralarımı hep yiyorsunuz siz. 11, 1 kart 15 kal. Bütün paralarımı burada yiyecekler benim, olmaz. Bütün paralarımı yiyecekler, o yüzden hayır. Bir daha kumar mumar oynamayacağım, yeter daha. Saat bu arada 4 oldu, biz açık arttırmaya artık gidelim. Bir şahsi bir aracımız olmadığı için yürüyerek gideceğiz oraya. Bu arada konteynerımı falan oraya da bir gitmek istiyorum ya. Konteynerde falan ne değişiklik var. Şuraya daha hiç uğramadım, dur bir dakika. Ya da yok, ben şeye gideyim ya, yetişemem şimdi açık arttırmaya. Arabam da yok, yürüyerek gidiyorum o yüzden. Evet abi, bana bir bilet ver, günlük bilet 300 lira, süper. Saat 4.30 birazdan başlıyor. Allah'ım lütfen yeni çıkan arabalardan gelsin ya Rabbim, amin. Arkadaşlar siz de bir amin deyin. Amin. Aynen öyle. Evet, ilk arabamız geliyor derken yine Allah kahretmesin. Yani Audi, yani alayım, tamam alayım da yani bu değil abi, benim istediğim araba bu değil. Bir de arabanın değeri çok düşük ya. Yani ben bu arabayı alıp ne kadara satacağım, o var. Hadi alayım bari. Hadi alayım. Açık arttırmadaki tüm arabaları alayım. Ama yani abi lütfen güzel bir araba ya artık. Ya hadi ya, verin şu arabayı artık bana. Tamam 17'ye aldım, hadi. Hadi uzatmayın daha. Ya benle yarışa giriyor bak. Benle yarışa giriyor ya. Tamam sal artık arabayı. Tamam bu araba benim. Hadi lütfen güzel bir şey gelsin. Arkadaşlar, arkadaşlar, ben çok üzgünüm arkadaşlar. Açık arttırmadan bir bok bulamıyoruz. Bari araba pazarından falan bulalım. Neyse bunu da alayım ben. Uzatmayın. Araba benim, uzatmayın. Hadi uzatma hadi, 41 verdim hadi. 30 bin lira arabaya 41 ver. Uzatma kardeşim, 44 oldu bak. Tamam bu da benim. Hadi güzel bir araba. Hadi. Allah kahretmesin sizi ya. Ya abi bir kere de çıksın ya. Oyunun sahibine sesleniyorum buradan. Abi şurada arada bir çıkart güzel arabalar ya. Bak bu ikinci, üçüncü bölümü çekişim, hala yeni arabayı alamadım ya. Ver bunu da, uzatmayın hadi. Hadi uzatma, ver. Hadi kardeşim ver, uzatma. Ben de yarışıyor ya. Oğlum benim kadar paran yok senin. Hadi lan güzel bir şey gel. Allah kahretsin. Neyse bu araba da güzel, değerli bir araba, bunu alayım. Kirliliğine bak arabanın. %75 insan bir yıkar da koyar şunu. Neyse tamam alıyorum ben bunu da. Bunu da alıyorum. Gönder gelsin abi. 3000 3000 3000 koyuyorum hadi. 60.000 yaparım ben. 65'e falan alırım ben bunu. 62 daha da veren olmaz. Daha da veren olmasın. Daha da veren olmasın hadi. Uzatma. Hala uzatıyor ya, ona sinir oluyorum ya. Uzatma kardeşim, alamayacaksın. Al bitti. GG, bütün arabalar benim. Evet, hayırlı uğurlu olsun 4 aracımızda yine saçma sapan arabalar çıktı. Evet, bu arabalarımızı biz hemen ofisin önüne bir gönderelim şöyle. Gel bakayım, sen ofisin önüne git. Sen ofisin önüne git. Sen ofisin önüne git. Sen benle gel. Sen benle geliyorsun. Sen gel bakayım şöyle. Heh. Şöyle bir basalım, gazlayalım seninle bakayım. Oğlum ofis çok güzel duruyor ya. Şu kenarları da camla falan kapladım ya. Çok güzel durmuyor mu arkadaşlar? Bence çok güzel. Aa, arabaya müşteri gelmiş. Hemen uğrayacağım. Hemen uğrayacağım. Hemen geliyorum bir saniye. Diyecektim ki bir yetenek puanım varmış. Şunu mu? Ne ya? Düşük hasar, işçi araba yıkama. Heh tamam ya. Şu araba yıkama olayı gelmeliydi abi bu arada. Nasıl yapıyoruz şimdi araba yıkama olayını? Dur bakayım. İşçi arabayı nasıl yıkayacak şimdi? Ben onu nasıl açıyoruz? Ben onu anlayamadım. Şimdi ofiste müşteri vardı ama akşam olduğu için gittiler. Ben hemen bu uyuyayım. Ondan sonra bir araba pazarı yapalım. Araba pazarında genellikle yeni arabalar çıkmıyor arkadaşlar. Ben onu fark ettim. Çoğu zaman gelmiyor yani. Ama açık arttırmada yeni araba çıkıyor. Ama açık arttırmaya da işte ben çok sinirleniyorum artık, yeter.
Araba pazarı açık. Tamam, hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Araba pazarı. Evet, yeni arabalar var mı arkadaşlar? Merhabalar. Değerli arabalar alınır değerinden. Yine bizim Ferrari'den var. M3 var. Yine yeni araçlardan yok. Neyse şunu ver de bari kârı. %35 hasarlı. Neredeyse hiç kullanmadım diyor. 384 bin lira. Ben buna ekspertiz yaptırırsam 38 bin lira. Sen buna çok istiyorsun ya. Niye bu kadar çok istiyorsun? Ben buna 320 bin lira veririm en fazla. Alır mı? Hadi. Evet, verdi. O da biliyor çünkü arabasının sıkıntılı olduğunu. Bunu tamir alanına taşıyalım, yaptıralım biz bunu. Bu ne? M3 mü? M3 aynen. Ver bunu da ver. Bunu da ver, gideyim ben hadi. 55 bin, 55 bin, 40 bine ver. 40 bine verirsin. Daha esnek olabilirim evet. 45 bine ver. Ver 45 bine. Hayırlı uğurlu olsun ablacığım. Teşekkür ederim. Bunu da tamir alanına taşı. Diğer arabalar zaten almama gerek bile yok. Mercedes var burada. Hep aynı arabalar ya. Hep aynı arabalar yeter. Acaba mahallede bulabilir miyim ya yeni araba? Bir de mahalleye bakalım. Mahalleyi bayağıdır gezmiyoruz. Şu elimizdekini bırakalım biz. Evet, mahalledeki araçlara şöyle bir bakayım, göz gezdireyim. Karavan var. Kamyon var. Sağda bir araba daha var. İlerideki arabalar hiç yeni araçlara benzemiyor. Şu ileride belki vardır diye bakacağım. Bu ne? Bu da dandik bir araba. Burada da yine her zamanki arabalardan var. Şu karşıda güzel bir araba var. Mercedes Coupe'a benziyor. Coupe değil mi bu? Aynen. Başka da yok abi, yok yani, yok. Yok, araba yok memlekette ya. Bu mahalledekiler çok fakir nedense yani. Yeni arabalar hiç onlarda yok. Ofiste müşteri varmış bu arada, ben bir gideyim. Hemen buradan ofise atlıyorum. Ofisteki müşterilerle ilgilenelim. Arabalarımızın tamirini yaptıralım. Aa, Mustang'e 2 müşteri gelmiş. 3 müşteri gelmiş. Gayet iyi. Hoş geldiniz. Abi sen bir... He, bu arabayı yıkıyor bizimki, tamam. Lord Mustang. Okey. Bir dakika, ne alacağım? 52 bine verir misin? Abi ben sana bunu 65 bine versem alır mısın? Bu araba çünkü bu fiyata gidecek gibi. Ya bu araba dursa mı ya? Bu araba benim çok hoşuma gitti. Ya bu araba hani mesela mekanlarda şey olur ya arkadaşlar. Yani gösteriş olsun diye koyarsınız ya mesela. Öyle bir araba gibi dursa mı bu acaba? Bu dursun ya, ben bunu satmak istemiyorum. Seni satmıyorum. Abicim sen git ya. Satmıyorum ben bu arabayı. Bu araba dursun. Arkadaşlar eğer satmamı istiyorsanız da yorumlara yazın. Yani size göre hareket edeceğim bakalım. Diğer arabalarımız burada. Ben şu araçları bir tamir ettireyim. Şu Ferrari'nin falan bayağı sıkıntısı var çünkü. Onu yaptıralım. M3'ü yaptıralım. Bunlar tamir olsun hemen. Siz tamir olun. Gel bakayım sen de hemen bunun aracın sıkıntısı yokmuş. Tamam, bu arabayı ben götüreyim o zaman. Bu arada ben hemen şey yapacağım. Uyuyup uyanayım. Tekrar bir araba pazarı, bir açık arttırma falan gelsin. Bir kere daha deneyeceğim şansımı. Oo, yavaş. Arabayla gideyim mi ya mahalleye? Mahalleye arabayla gideceğim. Evime arabayla gideceğim arkadaşlar. Yanlaya yanlaya şöyle. Mahalle ne taraftaydı bu arada onu da hatırlamıyorum da. Şuradan şöyle gidersek sanırım bulacağım gibi geliyor. Çekil! Çekil, geliyorum, hızlı geliyorum. Çekilin. Çekilin önümden. Tamam, şu an sanırım geldim diye düşünüyorum. Evet, burası. Oğlum frene basmayın ya. Düz yolda ne frene basıyorsunuz? Allah. Allah, araba hasar aldı. Nasıl hasar aldı abi ya? Arabanın burada hasar alması mümkün değil bu arada. Nerede bizim evimiz, neredeydi? Evin nerede olduğunu da hatırlamıyorum. Şurada bir yerdeydi sanırım. Şuradan şöyle dönersem.
Tamam. Bir de şuradan şöyle sola dönersem sanırım benim ev buradaydı. Nereydi la benim ev? Buraydı değil mi? Aynen burası. Şöyle. Heh. Şu arabayı da şöylemesine çekelim. Heh. Çok güzel olmadı mı? Uyuyalım. 365 bin lira zararımız var çünkü arabaları aldık. Normal. Evet, açık arttırma bugün 11'de başlıyor. Bu son şansımız artık. Bugün de açık arttırmadan bir şeyler çıkmazsa gerçekten ben çok sinirlenirim. Burada yeni araçlar var mı? Şöyle bir göz atayım. Hiçbir şey yok. O ne? Burada bir araba var ama o da bir şey değil. Burada Audi var. Yok ya, biz gidelim. Gel benim güzel arabam benim, gel. Gidelim biz. Yok, bize vermeyecekler yeni arabalardan ya maalesef. Bu arada BMW de hasar aldı. Bunu da ben bir yaptırayım. Şuradan ben bir ofise direkt atlayayım, uçayım şuradan bir. Nasıl uçacağım bunu da bilmiyorum da. Bu arabada drift kiti mi var ya? Çok kayıyor. Bayağı kaygan bu araba. Allah, çarpacağım gibi geldi ya. Oh, çarpmadım. Tamam. Bura yarış alanı değil mi? Aynen, burada yarış yapıyorlar. Bak bizim ofis kendini nasıl belli ediyor bak. Nerede bizim ofis? Nerede ofis? Bak bak. Nerede la, ben niye göremiyorum? Ofisimi göremiyorum nedense. Heh, şuna bir bak, şu güzelliğe bak ya. Kocaman. Yemin ederim muhteşem oldu bu ofis. Neyse biz şimdi şunu şöyle şuraya şöyle alalım. Bu arada burası çok, alanımız dar mı oldu acaba arkadaşlar ya? Alan iyi mi sizce? Alan bana biraz dar gibi geldi de. Neyse olsun, sıkıntı yok. Şunu da alalım içeriye. Diğer bizim tamirde hangi arabamız var? Şey vardı değil mi? Ferrari. Tamam, onu alırız. Sıkıntı yok. Sen gel şöyle, senin de. Bizim Kazım bu mu oldu şimdi? He. Bizim Kazım arabaları yıkıyor. Okey. Tamam, bunu da böyle koyalım. Diğer arabalarımız nerede? Bir tane mi kaldı? Başka var mı? İki tane. Bunu da keşke gerçek hayatta da böyle bir şirketim olsa. Bir sürü arabam olsa. Çok güzel olmaz mıydı ya? Hayali bile güzel. Bu araba limuzin gibi lan. Bu ne böyle? Skoda falan mı bu? Bunu da şöyle çekelim. Bu da Audi A6 sanırım. Bunu da şöylemesine koyarsam çok güzel olacak gibi. Arabalar çok sıkıştı ya. Yani gerçi bayağı sıkıştırdım arabaları ben. Niye öyle yaptım acaba? Şöyle gel abi. Şöyle. Heh, tamam oldu. Tamam, gayet güzel. Şimdi tamirde bir aracımız var. Saat 11'de açık arttırma var. Saat daha 10. Ben o arabayı alayım. Açık arttırmaya onunla gideyim. Hatta bunu hemen bir modifiye ettireyim, öyle gideyim açık arttırmaya. Şu metalde bir şeyler var mı bu arada alınabilecek? Bunlar bizi sanırım deneyim puanı kazandırıyordu. Değişen bir şey yok ha bu arada. Her şey aynı. Başka alınacak bir şey yok. Tamam, şunu satalım. Kar kardır. Para paradır abi. Tamam, saat 10. Arabamı alayım ben hızlıca. Abicim ellerine sağlık, teşekkür ederim. Bin arabaya. Gel geri geri. Gel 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 gel. Seni hemen boyatayım, sonra açık arttırma hızlıca. Hemen hızlıca açık arttırma. Dur. Lan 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 dur. Ya yok ya, açık arttırmaya yetişemeyeceğim ben, dur. 30 saniye kaldı. Neredeydi açık arttırma? Heh. Hemen geliyorum, hemen geliyorum, hemen geliyorum. Evet efendim merhabalar. Yeni bir araba vermezseniz bu sefer gerçekten size söveceğim. Haberiniz olsun. Şuraya hemen oturalım. Aa, bu sefer açık arttırmada çok fazla kişi yok. Evet, 5 saniye sonra başlıyor açık arttırma. Allah'ım lütfen rica ediyorum. Yeni arabalardan birisi lütfen. Bu ne? Bu ne? Bunu almayacağım ya. Yani değerini arttırayım, hızlıca alsınlar ya. Başka bir şey yapmayacağım. Tamam, daha fazla vermiyorum. Benim olmasın araba da. Heh, tamam. Sizin olsun hadi. Evet, yine dandirik bir araba geldi maalesef ki. Bunu ama alabilirim ya. Bu dükkana güzel para kazandırır diye düşünüyorum. Bunu 200 bin liradan falan satabilirim.
10.000 arttırayım ben de hızlıca benim olsun bu araba. 110. Of! Tamam hadi 5. 148. 150. 153. Verin de hadi. Ya çok uzatıyorsunuz oğlum. 125 bin lira arabayı ne kadara getirdiniz ya? Tamam sal hadi. Sal şu arabayı. Sal. Ne çok isteyeni varmış arabanın da. Hasbinallah. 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 Benle yarışıyor. Tamam bitti. Bende. Bitti artık, uzatma bence. Aynen. O kadar paran olduğunu düşünmüyorum. Ya yeter yeter, yeni bir araba ver. Oyun yine dondu bak. Oyun yine dondu. Oyun kaydedilirken ya. Oyun şu an bir şeyleri... Aa bu araba yeni mi lan bu? Yeni... Yok yeni değil. Bu arabada hani oyun kaydediliyor ya. Kendi otomatik kaydetme yaparken oyunda bir donma oluyor. Tamamen oyun optimizasyonuyla alakalı. Zaten söylüyor yapımcılar yani oyunda böyle sorunlar olabilir falan filan diye. Bugün açık arttırmaya talep de çok azdı. Gördüğünüz gibi insanlar bayağı az. Ama vos vos çıktı ya. Yeni yok, bana çıkmıyor abi. Bana yeni araba çıkmıyor. Ama bunu alırım bu arada. Bu güzel bir arabaya benziyor. Yani tatlı bir araba olduğu için almak istiyorum arkadaşlar. Yani iki defa açık arttırma yaptık. Araba pazarı yaptık. Yine aynı, yani hiç yeni arabalar çıkmadı. O yüzden çok üzgünüm. Benlik hiçbir şey yok. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada ofisi de çok beğendiyseniz bunları yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.